Ahmet'i portre çekeyim.
Basın açıklamamıza başlıyoruz. Siyasi partilerimizin ve sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcileri, kıymetli basın emekçileri, emek mücadelesinin yılmaz bekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Emeğimiz ve geleceğimiz için birlikteyiz. Bugün iktidarın ülkeyi sürüklediği ekonomik kriz içerisinde kamu emekçilerinin durumu ortadadır. Hükümet 2024-2025 yılları için dayattığı oranlarla memuru ve memur emeklisini açlık ve yoksullukla baş başa bırakmıştır. 7. dönem toplu sözleşme süreci 1 Ağustos itibariyle başlamıştı. Hükümetin toplu sözleşme görüşmelerine ilişkin ilk teklifi 2024 yılı için %14 artı %9, 2025 için ise %6 artı %5 olmuştu. 17 Ağustos'ta açıklanan ve revize edilen ikinci teklif ise 2024 için %15 artı %10, 2025 için ise yine %6 artı %5 şeklindedir. Kamu çalışanlarının önemli taleplerini içeren toplu sözleşme görüşmelerinde ön müzakere süreci tamamlanmış, hükümetin ikinci teklifi 17 Ağustos'ta utanç oranı şeklinde açıklanmıştı. Bugün itibarıyla dördüncü toplantıda yeni bir teklif yapılmazsa, yani anlaşma sağlanmazsa 23 Ağustos'tan itibaren kamu görevlileri hakem kuruluna yetkili konfederasyon başvurma aşamasına gelecektir.
Saraylarda değil, alanlardayız. Saraylarda değil, alanlardayız. Saraylarda değil, alanlardayız.
Buradan yetkili konfederasyona ve hükümete sesleniyoruz. Bugüne kadar 12 yıl içinde 6 kez yapılan toplu sözleşmelerde hükümet teklif olarak masaya hep kendi hedeflediği enflasyon rakamlarına dayalı maaş artışlarını koymuş ve öyle sonuçlanmıştır. Bir kez daha aynı tablonun yaşanacağını görüyoruz ve biliyoruz. Bu nedenle 9 konfederasyon bir araya gelerek bu sefalet oranlarını kabul etmiyoruz ve kamu emekçilerinin haklarını alana kadar mücadele edeceğimizin altını çiziyoruz. Bugün hükümetin açıkladığı mevcut teklifler Merkez Bankası tarafından revize edilen enflasyon hedeflerinin bile altında kalarak kendi oranları ile bile çelişmektedir.
Bugünden geriye sözde toplu sözleşme süreçlerine ve hakem heyetine baktığımızda tablo çok iyi anlaşılmaktadır. İktidar masadaki sarı sendikanın varlığından da güç alarak sadece ama sadece %2'lik bir oynama ile kamu emekçilerin aklıyla dalga geçmektedir. Bu masanın ve hakem heyetinin yapısını kabul etmiyoruz. Çünkü kamu emekçilerinin tamamını temsil etmiyor. İktidar yandaş konfederasyon ile el ele vererek kendi istatistik kurumunun ölçtüğü enflasyonun altında yoksulluk sınırına dahi ulaşamayan ücretleri dayatmaktadır. 4 kişilik bir aile için yoksulluk sınırının 40.000 TL'ye ulaştığı, büyük şehirlerde kira ortalamasının en düşük memur maaşının 3'te 2'si ettiği, temel gıda ürünlerine günlük fiyat artışları yapıldığı, vergi ve harçların her ay arttırıldığı günlerden geçmekteyiz.
Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP.
Tüm taraflara Kamu Konfederasyonları Platformu olarak bir kez daha sesleniyoruz. Masada yıllardır vaat edilen 3600 ek gösterge yine yoktur. Emeklilik iyileştirmeleri yine yoktur. Masada kamu emekçisinin ekonomik, sosyal, özlük haklarının adı bile yoktur. Emeğimizi yok sayamazsınız ve artık yeter diyoruz. Kamu emekçilerinin ve emeklilerin maaş zammı, yandaş sendika ile yapılan mutabakat ve TÜİK'in şaibeli enflasyon rakamları uyarınca değil, emekçilerin içinde bulunduğu derin yoksullaşma ve alım gücü kaybı dikkate alınarak yapılmak zorundadır. Kamu Konfederasyonları Platformu olarak bir kez daha taleplerimizi dile getiriyoruz. Toplu görüşmeler kapalı kapılar ardında olmamalıdır. Görüşmeler canlı yayınlanmalıdır. AKP iktidarı ekonomik krizi yok sayan anlayışından, TÜİK'in enflasyon hesaplarında kullandığı oranlarla kamu emekçilerine zam yapmaktan vazgeçmelidir. Kamu emekçilerinin sorunlarının yüzdelik ve ek zamlarla çözülmesi mümkün değildir. İLO sözleşmeleri başta olmak üzere uluslararası sözleşmelerde evrensel, sendikal hak ve özgürlüklere uyumlu, grev hakkı ile tamamlanmış gerçek bir toplu sözleşme istiyoruz. Sendika özgürlüğünü sınırlayan %2 barajının kalkmasını istiyoruz.
2024-2025 yıllarında yapılması gereken ücret zamlarına temel oluşturacak şekilde tüm kamu çalışanlarının maaşlarına en az %115 oranında zam istiyoruz. 2024 ve 2025 yıllarında yapılacak zam oranları bu rakam üzerinden hesaplanmalıdır. Birikimli enflasyonun %15'i aştığı aydan itibaren enflasyon farkı maaş ve ücretlere aylık olarak yansıtılmalıdır. Kamu çalışanlarına Ocak 2024'ten başlayarak aylık 10.000 lira barınma yardımı verilmelidir. Bu tutar memur maaş katsayısı artışı oranında arttırılmalıdır. Kamu çalışanlarının maaşları ile birlikte yapılan tüm ek ödemeler emekliliğe esas alınmalı ve bu tutarlar emekli aylıklarına da yansıtılmalıdır. Seyyanen artıştan memur emeklisinin yok sayılması eşitlik ilkeyi gereği adaletsizliktir. Memurlara yılda bir defa yıllık izne ayrılırken bir maaş tutarında yıllık izin ikramiyesi ödenmelidir. Tüm kamu çalışanlarına her yıl iki defa birer maaş tutarında bayram ikramiyesi ödenmelidir. Aile yardımı enflasyon oranları dikkate alınarak birinci çocuk için 3.000 lira, ikinci çocuk için 4.000 lira ve üçüncü çocuk için 6.000 liraya çıkarılmalıdır. Ölüm yardımı ödeneği en düşük memur maaşı seviyesine çıkarılmalıdır. Kamu çalışanlarına ya kreş olanağı sağlanmalı ya da günün koşullarına uygun olarak kreş yardımı verilmelidir. Kamuda eşit işe eşit ücret ödenmelidir. Kamuda mülakat mutlaka kaldırılmalıdır. Kamuda sözleşmeli çalışanlar sonlandırılmalı, tüm çalışanlar kadrolu olmalıdır. Sendikaya üyelik ve çekilme işçilerde olduğu gibi e-devlet üzerinden yapılmalıdır. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalıdır. Devlet memurlarına yiyecek, kıyafet ve ulaşım yardımı yapılmalıdır. Kamu çalışanlarının aile birlikteliği için aynı yerde görev yapmaları mutlaka sağlanmalıdır.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Bu bilinç ve kararlılıkla memurun ve memur emeklisinin alın terini kimseye heba ettirmeyeceğiz. Katılan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Teşekkür ediyoruz.